Deniz Egece'nin zayıflama kampının en önemli farkı kilo vermenin kalıcı olması için bilinçaltı değişimi eğitimidir ve yüzde yüz bilimsel metotlar içerir. altı günde probleminiz kafada biter. Kamp, beyin gücünü nitelikli kullanma, geçmişi affetme, odaklanma, motivasyon, irade, ideal bedeni tasarlama, bedene giren çıkan enerjiyi yönetme, duygusal bağları, inanç ve alışkanlıkları değiştirme gibi eğitimler içerir. Kampta beslenme süresi, ilaç, hap, diyet, yasak, spor gibi uygulama ve öneriler yoktur. Kampta zayıflama sürecinin sonuna kadar tamamlanmasını sağlayacak zihinsel antrenmanlar öğretilir. Dünyada bu metodu ilk ve tek uygulayan Deniz Egece, nörobilim alanında yirmi yıllık, kamplarında on yıllık tecrübeye sahiptir. altı günün sonunda kişiye özel yüz günlük zayıflama planı, ilgi panosu ve katılım sertifikası verilir.